Merhabalar, merhabalar. MEDYUMMAYER kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim, değerli beni seven danışanlarım. Buradan şimdi ben çok güzel bir ritüel, çok kolay bir ritüel paylaşacağım. İnşallah hepinize hayırlı uğurlu olur. Faydasını görürsünüz. Yeter ki söylediklerimi harfiyen yapın. Şimdi bize lazım olan malzemeleri göstereceğim arkadaşlar. Bu uygulama üzerinde nazar olmasın, beddua olmasın, kimsenin yaptığı sana zarar vermesin, büyü, lanet bu gibi e, negatiflerden korunma için öğreteceğim. Herkes bunu evde yapabilir. Herkes kanalıma hoş geldi. İnşallah herkese de faydalı olur. Bunu yapan insanlar bugüne kadar danışanlarıma yapıp vermişliğim var ve onlar da çok güzel faydasını görmüşler. Bu muska şeklinde yapılacak bir uygulama ve bu muskanı çocuklarınıza, eşinize, annenize, ailenize veya yakınlarınıza yapıp verme şansınız var. Şimdi bunun için bize ne lazım? Bunun için bize çörek otu lazım. Görüyorsunuz burada çörek otu var. Bu çörek otuyla biz bu uygulamanı yapacağız. Bir tane bir tane beyaz kağıt, bir tane de siyah marker kalem lazım bize. Ve muska kabı veya işte evde siz kendiniz de bir kaba dikebilirsiniz. Yeter ki bu şekilde poşette olsa daha iyi olur. Çörek otu e, hiçbir yere dökülmesin diye. Şimdi e, göstereceğim uygulama e, hem e, Ayetel Kürsü'nü kullanacağız hem de benim sembollerimi. Bu uygulama benim yedinci kitabımda var. E, İnşallah yedinci kitabım e, yakın zamanda e, önünüze sunulacak. Bu arada kitaplarım e, bayramdan dolayı indirimde. yüz elli, yüzde elli indirim var. Herkes bu kitaplara ulaşma şansı var. Çok uygun fiyatlara artık satışta. İnşallah herkese faydalı olur. Dünden beri iki gündür rezerve etmiş arkadaşlar. Adreslerini atarak kitaplarına ulaşabilir.
Allah'ın izniyle herkes fayda görür. Gördüğünüz kitaplardan ben size bugüne kadar çok uygulamalar verdim. Yine de vereceğim. Çünkü burada yüzlerle, binlerle uygulama var. Herkese faydalı olabilecek, ev şartlarında yapabilecek. Şimdi yedinci kitabımdan gelen bir uygulama. İnşallah kitabım yakın günlerde çıkıyor. Çok çok az kaldı. Sizin fikir ve istekleriniz üzerine çıkacak. İçinde size lazım olan, bu kitaplarda olmayan, e, bu kitaplarda olmayan e, uygulamalar olacak ve inanıyorum ki sizlere çok çok faydalı olacak. Bu e, uygulamamızı hemen e, hızlı şekilde geçeyim. Herkese faydalı olsun. Herkes fayda görsün. İnşallah herkesin yüzü gülsün. Herkes mutlu olsun. Bu arada değerli arkadaşlar, değerli danışanlarım, lütfen, ben yoğun şekilde çalışan bir insanım. Ee, danışanlarıma buradan sesleniyorum. Görüyorsunuz, e, bir canlı e, yapmaya çalışıyorum. İnsanlara öğretmeye çalışıyorum. Kitaplar yazıyorum, kolyeler yapıyorum. Ee, insanlara tedavi yapıyorum. Sürekli WhatsApp'tan yazan, beni bunaltmaya çalışan arkadaşları ben e, danışanlıktan çıkartacağım. Buradan da önceden söylüyorum. Bana danışan olmak isteyen insan sabırlı olacak. Bana danışan olmak isteyen insan beni yorup bezdirmeyecek. Çünkü artık ben e, son günler artık da, sinirlerim dayanamıyor. Çünkü ben ne kadar sabırlı dayanıyorumsa o kadar çok benim suyu istima etme istiyorlar. Kısa ve net bir cümleyle isteğinizi WhatsApp'tan bildirebilirsiniz. Sürekli yazan arkadaşları danışanlıktan çıkartıyorum. Yani yeni gelen arkadaşlar da bunu bilsin. Yeni danışman olmak isteyenler de bunu bilerek gelsin. Yani demesin ki ay benim haberim yoktu. Eee dinlemedim, duymadım. Bu kadar bas bas bağırıyorum. Lütfen, ben WhatsApp numarama bakmıyorum. Yardımcım Nur Hanım'la iletişime geçerek, bu numaradan Nur Hanım'la iletişime geçerek randevu alabilirsiniz. Randevu zamanı kısa ve net size bakım yapılıyor, derdinizi söyleniliyor veya anlatıyorsunuz. Size çare bulunuyor. Ama kalkıp da sürekli beni bezdiren insan, ister randevu zamanı, ister işlem zamanı, ben almayacağım onun işini. Gerek yok artık. Ben de bir insanım. Benim de sabrım bir yere kadar dayanabilir. Hemen geçiyorum e, ritüelimin öncelikle sembolüne. Sembol ne zaman yazılır? Gece saat on ikide yazılırsa çok çok e, başarılı olur. Sembolümüz kolay bir sembol değil. Her zaman gördüğünüz sembol değil. Bu sembolü kapı önüne de çizebilirsiniz. Çocuklara muska da yapabilirsiniz. Kendinize kolye de yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki bu sembol sizi negatif enerjiden koruyacak. Gösteriyorum sembolümü.
Sembol için bize siyah marker kalem ve beyaz küçük not defteri lazım. Gördüğünüz sembolü İnşallah ben çizdiğim şekilde çizebilirsiniz. Ee, bu yaptığımız sembol bize kötülük yapana direkt kendisine geri çevirebilir. Ee, bizi göz, nazar, negatif büyü, musallattan koruyabilir. Ondan sonra değerli arkadaşlar görüyorsunuz burada benim ne var? Ee, burada benim e, çörek otu var. Görüyorsunuz çörek otunu. Çörek otudan kırk bir tane alıyoruz. Tam kırk bir tane alıyoruz. Ee, kırk bir taneni her tanesini kaba koyarak bu şekilde kaba koyarak üzerine Ayetel Kürsü okuyoruz. Ee, ve kırk bir defa Ayetel Kürsü'nü okuyoruz. kırk bir defa okunuyor. Bu ne demek? Bu demek ki kırk bir, kırk bir tane Ayetel Kürsü'ye kırk bir tane e, çörek otu lazım. Çörek otunun üzerine e, sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz neyse kırk bir tane oldu. Değerli arkadaşlar, bu kırk bir tane diyelim oldu. Ve her defasında bir tane Ayetel Kürsü, bir tane Ayetel Kürsü, toplam kırk bir tane olacak. Sonra bunu bu şekilde bu şekilde görüyorsunuz. Poşete dökeceğim.
Buradan döküyorum göstermeye amacıyla. Oradan elime gelmiyor. Burada kırk bir tane diyelim çörek otunu yaptınız. Sonra bu gördüğünüz sembolün üzerine elinizi koyacaksınız ve diyeceksiniz: Allah'ın ve onun meleklerinin yardımıyla, Medyum Mayer'in meleklerinin yardımıyla bugüne kadar bana gelen negatif enerji, büyü, musallat, lanet ne varsa hepsini benden uzaklaşması niyetiyle bu uygulamanı yapıyorum. İnşallah bugünden sonra Allah'ın ve onun melekleri, Medyum Mayer'in melekleri beni gözden, nazardan, negatiften korur. Bu şekilde diyorsunuz ve bunu üçe katlıyorsunuz. Bu şekilde üçe katlıyorsunuz. Bu uygulamanı siz hiçbir yerde göremezsiniz. Bu bana özel olan bir uygulama. Kendi annesi, babası, yazarı benim bu uygulamanın. Ee, bunu yaptınız mı? Ondan sonra bunu bu şekilde buraya koyacaksınız. Hem sembol, hem ayetel kürsü, hem çok kutsal ve sihirli sayılan bitkilerden olan çörek otu, bin bir derde deva olan çörek otu sizlere yardımcı olacak, sizlere destek olacak ve sizleri gözden, nazardan koruyacak. Bunu da, bu poşeti de muska şeklinde muska kabına koyabilirsiniz. Üzerine e, yeşil veya kırmızı bir bezle dikebilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl tercih ediyorsanız edin. Bunu üzerinize gusül abdesti alarak kırk bir gün taşıyacaksınız. kırk bir günden sonra e, bu gördüğünüz e, çörek otunu yeşil bir çiçeğin, e, ağacın dibine dökeceksiniz. Muskanı da yakacaksınız. Diyeceksiniz ki bana bugüne kadar bu kırk bir günde gelen göz, nazar, kötü niyet ne varsa hepsini bu ateşte yakıyorum. Bakın arkadaşlar, bunu e, yaptınız mı kırk bir günden sonra yine tazeliyorsunuz. Yine yenisini yapıyorsunuz ve yenisini yaparak e, yeniden kendinizi koruma altına alabilirsiniz. E, İnşallah e, Allah'ın izniyle hepinizi Allah nazarlardan korur, kötü niyetlerden korur, kötü nefeslerden korur. Ben de bugüne kadar sizler için bu çabanı sarf ediyorum. Çok kolay bir uygulama, hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir uygulama sizlere inşallah faydalı olur. Gördüğünüz gibi bu kitaplar ben sizler için gecemi gündüzüme katarak uyumadan yazmışım ve sizlerin evine, ofisine veya işte e, sizin Artık nerede kullanacağınızın kararını siz vereceksiniz. Ben kendi mutfağımı size sunmuşum. Hiçbir hacının, hocanın, medyumun, şifacının, hiç kimsenin yapamayacağı bir iş bu. Neden yapmazlar? Çünkü e, bakın arkadaşlar, ben bunları Allah korusun da e, yapmayıp da işte Allah o günden beni korusun. E, işlem olarak, para olarak bunun içindekileri satabilirim. Ama ben öyle yapmıyorum. Ben yazıyorum, sizlere kitap şeklinde sunuyorum. İçindekileri e, video halinde paylaşıyorum. Alanlar sağ olsun, var olsun. İnşallah faydası olsun. Çoğu insan diyor ki almadan henüz kargodayken artık e, faydasını görmeye başladık kitapların. Çok hoca medyumlar kitapları aldı. Çok insanlara şifa yaptılar. Kendilerinin gelişmesinde çok faydalı oldu bu kitaplar. Ee, çok seviniyorum ben bu duruma. Gün günden sayımız artıyor. Gün günden sevenler artıyor. Gün günden fayda görenler artıyor. Lavaboya girdikte çıkarmaya gerek yok. Gördüğün gibi üzerinde poşet var. Bu poşetten ona bir şey olmaz. Ee, İnşallah Allah'ın izniyle de e, bugüne kadar iyilik yaptığım insanlar inşallah e, bin katı karşısına çıkıyor. Benim de karşıma onların yaptıkları, benden e, aldıkları şifaya göre çok mutlu oluyorlar. Şimdi arkadaşlar,